Arkadaşlar bugün Minecraft'ın ikinci bölümünde birlikteyiz. Evet. Ben vallahi evi yaptım. Video açmıştım. Evi yaptım. Birdenbire video gitti. Yani konuşmam da boşa gitti. O kadar çektim yani. Ölmüştüm az kalsın orada küçük bir zombi geldi. Ölmüştüm. Yatak yaptım. O da gitti. Vallahi hepsi gitti. Evet böyle yaptım. Şimdi gidiyorum tahta almaya. Vallahi benim küçük odunlarım da büyümedi. Onlardan da ümit gelmedi. Gidelim tahta bulma. Ve arkadaşlar Minecraft seviyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha sık sık gelmesini istiyorsanız like atmayı tabii ki de unutmayın. Ve oyunda ne yapmamı istiyorsanız veya ne istiyorsanız yazabilirsiniz. Onu da yaparım ben de. Yani söyleyin, heykel yap lan. Ne bileyim, yeni ev yap. Ne bileyim, tarla yap falan istediğinizi söyleyebilirsiniz. Bu odunu da ben kırmıştım o bölümde. O da orada da gitti. O odunu tam kırınca gitti. Ben de o yüzden evin yanına geldim. Yeniden başladım. Çünkü buradan başlasam herkes şaşıracaktı. Şimdi gidelim. Şimdi kaç odunum oldu benim? 10 tane. 10 tane birazcık az ama gene de tavanı kapatmaya yetecek. 40 tane yeter. Ama ne olur ne olmaz. Evet şuradan. Arkadan ses geliyorsa çok özür dilerim arkadaşlar. Gene ilk bölüm gibi. Ki birden ben bilmeden ses gelebilir. Bana ses gelmiyor. Çünkü ben kulaklıklıyım. Ama size ses geliyorsa çok çok özür dilerim. Şuradan evin yeri neredeydi? Burada bir tane daha buldum. Merhaba örümcek. Neden merhaba demiyorsun lan? Biraz ses geliyor olabilir. Özür dilerim o yüzden. Evet şimdi şunları kestik ve eve gitmek istiyorum artık ben. Evim evim güzel evim. Kömür bulmak istiyorum. O odunu da keserim artık. Gördükçe kesisim geliyor.
Bu odunlar da büyümedi ya. Büyüseydi keserdik onları da. Ne kadar ektim. Burada bir tane olmuştu. Onu da kestim. Diğer silinen videomda. Öl. Kaç dakika olmuş? 3 dakika. Şimdi de kaldıralım, şuraya koyalım çocuk adam. Şimdi kaç odunum var? 40 odunum. Buradan o kadar kestiğim odunlar. Küçükler de var. Onları unutmadım tabii ki de. Pat pat. Meşalem var. Ev karanlık olmayacak. Çünkü geçen videoda odun kömürü yaptım. Evet. Şimdi yatağımı buraya koyayım. Seni şuraya koyayım. Crafting'im yok. Ben crafting yap. Seni şuraya koyayım. Başka. Bir tane de sandık yapayım double. Double istiyorum ben. Evet. İkilik bir tane de sandığım oldu. Hatta bir saniye. Seni şuradan kıralım. Seni de şuradan kıralım. Sen şurada ol. Burayı kıralım. Çok doranlar başlıyor. Olsun. Bir tane daha fırın yaparız. Şimdi gidiyorum madene. Bana maden lazım. Şu eti de yiyeyim. Şunu da yiyeyim. Güzel. Güzel bir maden yeri bulmam lazım. Ya da kendim direkt özüm <clears throat> kendim kazıyım mı yoksa bulayım mı? Bence kazıyım ya. Bulmak çok çok hızlıca kazıyım, böyle dümdüz kazalım. İnşallah kömür çıkar böyle dümdüz kazınca. Çünkü çoğu zaman çıkmıyor. Aa, demir çıktı lan. Kömür arıyordum, demir çıktı. Vay canına. Demir çıktı. Şansa bak. Şanslıyız ha. Allah. Tam kaç tane çıktı? Tam tamına 10 tane. Kaz kaz kaz. Bakalım. Kömür çık ya. Hiçbir şey istemiyorum. Şu an sadece kömür istiyorum valla. Kömür çıkarsa çok güzel olur. Çıkmazsa çok kötü olur.
Ama kırıyorum sonsuza dek. Kırdım, bu ne ya? Ama benim meşalem yok ama. Burada kömür var mı? Aha var. Ama burası da lav da var. Şöyle. Kömürleri nasıl alabilirim? Dakika. Şöyle çıkıp alabilirim tabii ki de. Ne uğraşıyorum ki? Bana zaten bir 5-6 tane oldu mu yeter bana. Şunları yakalayabilir miyim? Yakaladım. Şunu yakalayabilir miyim? Gitti. Kaç tane oldu? 5 tane yeter bana ya. Çok lazım değil. Şunun. Ha, benim burada altın da var ama benim şu anlık tabii ki demir kazmam olmadığı için kazamayacağım. <clears throat> Şuradan yukarı gidelim. Toprakla gidiyorum çünkü taşımı harcamak istemiyorum. Ama %100 harcayacağız. Çıksana. Heh. İşte harcıyoruz. Çok harcayacağız galiba. Yoksa çok harcamayacağız. Birazcık da granit harcayalım. Pat pat. 18 tane falan kalsın ya. Çok az kalacak. 12 tane kaldı. Yeter ya, yeter. 12 tane toprak falan kalmasından iyi. Hiçbir şey olmasa da taşla bazı şeyler yapıyoruz ve fırın yapıyoruz. Evet. En çok fırın için istemiştim. Ve lazımsızları şuraya at ya. Allah Allah. Şu demirleri şurada pişir. Ve bir kömür sadece 8 tane bir şey pişiyor biliyor. O yüzden altına öyle 3 tane de tahta koyalım. Buradan 5 tane koy buraya. Bir tane de altına kömür at. Güzel. Pişsin bunlar da burada güzelce. Ben de bunlardan taş, kazma, taş ne ya? Kazma, balta, kürek yapayım. Çok güzel. Kaç dakika olmuş? 8 dakika. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bu bölüm çok güzeldi. <clears throat> Sizleri çok çok seviyorum. Madene gittik, evi yaptık. Hoşça